Kireçlenme nedir? Neden ortaya çıkar? Kalça ve dizde meydana gelen kireçlenme nasıl tedavi edilebilir? Tüm sorularımızı yanıtlamak üzere ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Hasan Bombacı bizimle birlikte efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, kireçlenme ne oluyor tam olarak?
Şimdi kireçlenme aslında, e,
Bizim böyle hayalimiz, hayal ettiğimiz o kireç, gördüğümüz kireç gibi bir kireç mi?
evet aslında hayal edilen kireçe benzetilerek yapılmış bir şey.
Hı hı.
E, kireçlenme halk arasında kalçanın, dizin ya da başka eklemlerinde olabilir. Artrozik değişiklikler, yani bir nevi bozulması, eklemin dejenere olması.
Hı hı.
Bu kıkırdakta başlayan bir olay, daha sonra kemiğe doğru ilerleyen bir dejenerasyon süreci.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi kireçlenmedeki o e, kaba görüntü ekleme de yansıttığı için böyle ifade ediliyor.
Aradaki sıvının, dokunun ya da işte kıkırdağın e, azalması, incelmesinden kaynaklı olan bir e, şey mi, tanımlama mı?
Şimdi tabii yine sıkça karşılaşıyoruz hastalardan.
Hı.
E, eklemin sıvısı bitmiş gibi bir takım ifadeler.
Hı hı. Öyle laflar, o yüzden söyledim.
Evet e, ve bunun içinde işte e, enjeksiyon falan öneriliyor meslektaşlarımız için. Aslında eklemin sıvısı e, ileri bozulmuş eklemlerde tam tersine artabilir.
Ha.
Eklemin sıvısının bitmesi demek aslında kıkırdağın su içeriğini kaybetmesi demek.
Hı.
Bunu dışarıdan fark etmek pek mümkün değil. Bunu e, ama dışarıda e, sürtünme ve kayganlığını kaybettiği için hasta onu kısık, e, suyu bitmiş gibi hissedebilir.
Hı. Peki nedir o zaman hastanın şikayetleri genelde? İşte bir, bir ses midir mesela, ağrı mıdır ya da işte kitlenme midir? Farklı farklı tanımlıyorlar, farklı farklı sorunlarla geliyorlardır herhalde.
Evet. Hastalarda genelde ilk önce ağrı ile başlar.
Hı hı.
Kıkırdağın e, kalınlığı azalır, kayganlığı azalır ve hasta e, bu hareketlerini yaparken gittikçe artan bir miktarda kısıtlanmaya maruz kalır.
Hı hı.
Bu e, hareketlerin kısıtlanması zaman içerisinde eklemi tamamen çalışamaz hale gelir.
Hı hı.
Bu arada da kıkırdak gittikçe e, azalır kalınlığı ve kemik ortaya çıkmaya başlar en son safhada.
Hı hı. Peki mesela yani ben e, nasıl diyeyim? Kendi bildiğim bilgilerle, yani kendi rahatsızlıklarımdan kaynaklı işte kendimce bir bir şey oturttum, mantık oturttum. Aslında vücut böyle biraz e, bu gibi sorunları işte bir sorun çıkmadan önce kompanse etmeye çalışıyor, değil mi? Bir size ilk böyle en son artık ağrısı, yürüyememe hali gelene kadar daha öncesinde aslında sinyaller vermeye başlıyor. Öyle midir? Mesela kas ağrısı gibi önce işte aslında işte dizinizde ya da kalçanızdaki işte şeyi, yıpranmayı aslında kompanse etmek için kaslarınızı yormaya başlıyor mu? Yani daha önceden aslında anlayabilir miyiz biz bunu?
Daha önceden aslında ilk hastanın hissettiği belirti çoğunlukla ağrıdır.
Hımm. O lokasyondaki ağrı mıdır yoksa ba- Hımm.
Hareket kısıtlılığı, evet. Mesela kalça bölgesindeki bir artrozda kasık bölgesinde hisseder. Diz bölgesindeki, diz bölgesinde üç kompartman var.
Hı hı.
İç, dış ve ön kompartman.
Hı hı.
E, o bölgede nerede hasar varsa o bölgede ağrı hisseder.
Hımm.
Mesela iç kompartmanda hassasiyeti varsa burada artroz ya da kıkırdakta hasar bekleriz.
Hı hı.
E, ya da ön tarafta, sıklıkla ön tarafta olur, diz kapağı kemiğinin altında ki bunu sıklıkla diz kapağının dizilim bozukluklarında görüyoruz.
Hı hı.
Eğer travma yoksa geçmişinde ön tarafta ağrı görürüz. Bunu daha çok mesela merdiven inip çıkarken ya da uzun süre oturduğunda e, ağrıyla kendini gösterir.
Hı hı.
Hatta e, hastaların en sık şikayet ettikleri konu bir sinemaya, tiyatroya gidip dar bir alanda oturdukları zaman dizleri bükük uzun süre kalktıklarında ağrı hissetmeleri.
Hımm.
Buna hatta tıpta da tiyatro belirtisi denir.
A, öyle mi? Peki.
Evet.
Eee, tedavisi nedir hocam kalça ve diz özellikle kireçlenmesinde?
Şimdi e, tutulan miktara bağlı. Dizden bahsedelim çünkü kalça ve diz eklemleri biyomekanik olarak çok farklı eklemler. E, diz bölgesinde demin de söylediğim gibi üç bölgeden herhangi birinde başlayabilir ama en sıklıkla e, ilerleyen olarak düşünürsek medial iç, iç kompartmanda olur. Ama e, genel sıklığa baktığımızda ön tarafta daha fazla olur. Fakat ön tarafta ameliyata gitme ihtimali daha azdır. Çünkü orası çok fazla yük taşıyan bir eklem olmadığı için hastalar en çok dizin iç tarafındaki ağrıyla gelirler. Bu durumda tutulan bölgeye bağlı olarak o bölgenin e, yalnız o bölgeye has ameliyatlar gerekebilir.
Hı hı.
Erken yakalarsak eğer medial taraftaki hasarı, bu durumda bazı kemik ameliyatlarıyla oradaki yükü azaltacak osteotomi dediğimiz ameliyatlarla o bölgedeki yükü dağıtabiliriz. Ama eğer ileri safhada gelmişse, özellikle iç taraftakini, en sık olandan bahsediyorum, e, iç taraftakini burada e, artık protez tek çare olur.
Hımm.
Protez, e, iki türlü protez var. Mesela dizden bahsedecek olursak yine. Bir total diz protezi dediğimiz dizin bütün eklemlerinin değiştiği protez.
Hı hı.
Bir de unikondiler dediğimiz dizin yalnızca hasarlı olan kısmını değiştirdiğimiz. Eğer bu medial iç taraftaysa bu hasar, e, şuradan da gösterecek olursak. Şimdi en sık olan e, iç taraftan bahsedecek olursak şu makette de gördüğünüz gibi burasının dizin iç tarafı farz edelim.
Hı hı.
Yalnız burası hasarlıysa burayı değiştirdiğimiz unikondiler diz protezleri dediğimiz protezler var.
Açık ameliyatlar mı bunlar? Bu hemen sorayım.
Bunlar açık ameliyatlar.
Hımm, tamam.
Bu e, bölgeyi değiştirdiğimiz zaman eğer hastanın bu bölgesindeki kıkırdak sağlamsa e, bunu e, biz e, kullanmaya devam edebilir hasta.
Hıh.
O yüzden e, gerektiği kadar bir protez ileride yapılacak e, tam protezi geciktirir.
Hı hı.
Pro, tam protezin eskimesinden sonra olacak e, total kalça, to, e, revizyon protezini de e, geciktirebilir.
Hımm, tamam peki. Peki iki operasyon birden yapılabiliyor mu? Yani böyle mesela, eee, sadece dizinde değil hem kalçasında hem dizinde bir sıkıntısı var mesela.
Ee, iki ameliyat diz ve kalçada olmaz. İki taraflı diz protezi olabilir.
Ha, öyle mi? Hmm.
Ama hastanın bazı e, tıbbi şartları sağlaması lazım. Genel durumun iyi olması lazım. Çok düşkün olmaması lazım. E, bunun gibi bazı kriterler var. Onlara bakmak lazım. E, ama kalça ve diz aynı anda olmaz. Peki nasıl olur? Bu durumlarda hastalarda ameliyatı önce kalça ameliyatıyla başlamak lazım.
Hmm.
Çünkü kalça ameliyatındaki hareket açıklığına diz ameliyatını yaparken ihtiyacımız var.
Hmm.
Eğer ileri derecede bir artroz varsa, kalça hareketleri kısıtlıysa önce kalçadan başlamak lazım.
Peki o zaman hemen size şimdi düşkün dediniz diye hemen sorayım ben size. Yaşla çok ilgisi olan bir rahatsızlık mıdır bu?
Genelde dejeneratif e, artroz ileri yaşlarda ortaya çıkar. Ama e, mesela romatizmal hastalıklarda otuz kırk yaşlarında da çıktığı oluyor.
Hmm.
Ya da bir travma geçirmişse dizinden, kırık geçirmişse, bunun sekeli varsa ya da bir kan hastalığına bağlı dizinde sürekli kanama oluyorsa, e, bu tür durumlarda daha erken yaşlarda olur.
Hmm.
Kalçada ise doğumsal kalça çıkığı olan hastalarda erken yaşlarda artrozla karşılaşıyoruz. Yine kalçalarda erken dönemlerde avasküler nekroz dediğimiz kalçanın e, üst kısmındaki bölgenin, eklem kısmının e, damarlarının sekteye uğramasıyla, beslenmesinin bozulmasıyla olan bir hastalık var. Bu hastalıkta da yine erken dönemlerde rastlanabilir. Ama çoğunluk e, elli altmış yaşlarından, daha çok altmış yaşlarından sonra ortaya çıkar. Tabii e, bunların bir kısmının sebebini biliyoruz ama çok az bir kısmını bilmiyoruz. Gün geçtikçe tabii yeni sebepler ortaya çıkıyor. E, neden olduğu e, genelde bir e, sebebi oluyor.
Hmm. Peki mesela biz böyle ağrımız olmadan kontrole gitmeli miyiz diye sorayım hemen size.
Ağrı olmadan kontrole gitmek çok, e, evet, yapılan bir şey değil.
Yapılan bir şey değil. <laughs> Yapılmalı mı peki mesela? Kontrol sadece.
Yani şimdi normal check-up yapıldığı zaman bir eklemlerimi de bir check-up yaptırayım diye bir şey yok.
Hı hı.
E, ama şunu söyleyebilirim, bir ağrı başladığı zaman ve bu ısrar ediyorsa o zaman mutlaka gitmek lazım. Çünkü bazı artrozları erken dönemde yakaladığımız zaman proteze gitmeden bazı yapılacak işlemler vardır. Bu bazen fizik tedavi olur ama çoğunlukla bazı mekanik dengeyi düzeltici ameliyatlarla bunları düzeltebiliriz.
Onlar mesela o kadar, onlar mesela bu kadar büyük ameliyatlar mı değiller?
Protezi geciktirebiliriz. Tabii. Yani büyük ameliyatlar değiller değil. Şimdi protez ameliyatının en önemli e, vurgulanması gereken özelliği geri dönüşümsüz bir ameliyat.
Hı hı.
Bu ameliyatta işte burada gördüğünüz gibi bir artroz geliştiği zaman eklemi komple çıkartıyoruz.
Hı hı.
Yani eklemi derken şurada da gördüğünüz gibi tamamen eklem gitmiyor. Yüzeylerini çıkarıyoruz ama bu artık e, daima protezle yaşaması gereken bir hasta oluyor.
Yüzeyler dediğiniz yeşil bölgeyi mesela çıkartıyorsunuz.
Şu yeşil bölgeler kemik kısmını gösteriyor.
Hı hı.
Şu da bir özel maddeden yapılmış bir plastik madde diyebiliriz ama bu tabii çok özel bir plastik.
Hı hı.
Ee, ama diğer yaptığımız ameliyatlarda mesela diz bölgesinde, dizilim bozukluklarında osteotomi gibi bazı ameliyatlar yapıyoruz.
Hı hı.
Onlar da hastanın dizi yine kendi dizi olarak kalıyor.
Dolayısıyla bu protezi koyduğumuz zaman da bu protez işte elli yıl gitmiyor. Belli bir ömrü var bunun da her şey gibi. O süre bitiminde bu yıpranır. Yıpranınca değiştirmek lazım.
Protez için söylüyorsunuz bunu.
Protez için söylüyorum.
O zaman peki mesela bu ameliyatı yapan, bu ameliyatı yaptığınız hastalarınızdan sizin beklentileriniz ne? Onların beklentileri neler ola- olmalı?
Ameliyat sonrası dönemde mi?
Hı hı.
Şimdi ameliyat sonrası dönemde tabii bazı e, kısıtlamalar gerekiyor. Mesela kalça protezi olan işte futbol oynayacağım derse olmaz ama e, bisiklete bineceğim derse, yürüyeceğim derse olabilir.
O zaman ben şunu sorayım, önce onu sorayım, onun arkasından bunu sormuş olayım. Ee, iyileşme süreci nasıl gerçekleşiyor? Mesela dediniz ya işte düşkün değilse diye mesela yaş ilerledikçe işte yaraların iyileşmesi mi, uyum sağlanması mı daha zorlaşmış olduğu için biraz u- uzuyor iyileşme?
Şimdi her şeyden önce bir ameliyat riski var.
Hı hı.
E, ameliyat e, bazen belden uyuşturularak da yapılabiliyor. Fakat e, özellikle ben bu konuyu söylerken iki taraflı ameliyatlardan, diz ameliyatlarından bahsettim. Tabii hastanın genel durumuna ve genel hastalıklarına bağlı olarak tek taraflı ameliyatlarda da bu sıkıntı olabilir.
Hı hı.
Bazen yüksek riskli hastalarda e, yapıl- yapılamayabiliyor ameliyatlar.
Hı hı.
E, ama iki taraflı yapıldığı zaman o hastanın vücuduna çok daha fazla bir yük bindirdiği için onlar da bazen tek tek yapmak gerekebiliyor.
Hı.
E, düşkünlük, şimdi mesela şöyle hastalar geliyor. Hasta zaten iki üç aydan beri işte yetmiş yaşında hasta kalkamıyor, yürüyemiyor. Hastalarda şöyle bir şeyle, istekle geliyorlar. Ameliyat olsun kalksın.
Hı.
E, hasta eğer belli bir müddet yatağa bağımlı olduysa protez onu kaldırıp yürütecek bir mekanizma değil.
Hı.
Protez yürüyen, yürüyebilen, yürüme potansiyeli olan bir hastaya yapılması gereken bir şey.
Tamam peki futbol dediniz mesela işte tabii ki koştura koştura çıkıp.
Şimdi evet, şeyden, hastalardan beklentimiz biraz tabii e, oraya yük bindirecek şeylerden kaçınmaları. Şimdi şuradan gösterecek olursak bu da bir kalça protezinin örneği.
Hı hı.
Aşağı yukarı maketi aynı. Şöyle baktığımızda şu içeriye konan metal parça. Bu bölgesi çıkarılıyor ve konuyor. Şimdi bu titanyumdan yapılan bir şey, bu kemik. Bunların titanyum bugün için teknolojik olarak e, e, en son ve kemiğe esneklik açısından en yakın metallerden birisi.
En sağlam mıdır? Hı, tamam peki.
E, dolayısıyla buraya yük geldiği zaman bunların esnekliklerinin birbirine yakın olması lazım ki kırmasın. En yakın olmasına rağmen yine aralarında bir esneklik farkı vardır. Dolayısıyla buna mesela yukarıdan düştüğünüz zaman gelen yük bu protezin e, etrafında kemiği kırmasına sebep oluyor. Bu yüzden yani kontak sporlar dışında işte ne bileyim belki bir tenis oynayabilir ama e, çok yüksek e, mücadele gereken sporları yapmasını istemeyiz. Bir yerden atlamasını istemeyiz. E, o tür şeyleri beklemiyoruz.
Ya da onun dışında o zaman yürüyüş, işte koşu falan gibi şeyler yapılabilir.
Yürüyüş tabii hafif koşu olabilir ama çok yüklenmemek gerekiyor tabii bu durumda. Yani çünkü
Çok büyük ağırlıklara e, dikkat etmek gerekiyor mu? Hem kendi kilosuna hem de spor yaparken kullandığı ağırlık olsun acaba.
evet. Yani kendi kilosu çok büyük sıkıntı olmaz.
Hı.
Ee, yani yüz kilonun üzerinde hastalarda yapıyoruz ama ama e, Kısa süreli gelen darbeler esas sıkıntı oluşturabiliyor.
Hmm, tamam. Ee, mesela her iki dizi, peki her iki dize birden yapıyor musunuz? Onu sormak.
Evet, ya- yapabiliyoruz. İşte demin dediğim gibi aynı anda yapılabilir ama hastanın genel durumuna bağlı, bazı kriterlere bağlı.
Aynı anda. Ha, tamam. Peki sonrasında çok ağrılar oluyor mu?
Tabii bu şimdi kemik ameliyatları genelde ağırlıdır ama bunun için değişik e, ağrıyı kesici yöntemler var. İşte son zamanlarda multimodal anestezi dediğimiz ameliyattan önce başlayan bir ağrı e, geçirme e, anestezi analjezi programı var. Mesela onlar uygulanıyor. Hastayı belden anestezi yaparsak üç dört gün boyunca belden sürekli ilaç vererek çok konforlu bir ameliyat sonrası dönem geçirilebiliyor. Yine bazı rejyonel anestezi yöntemleri var. Onlar kullanılarak bu ağrı olabildiğince azaltılıyor.
Hı. Arkadaşlarım mesela protez yapıldıktan sonra M R'a girilebilir mi diye bir soru yazmış. Mesela hiç aklıma gelmeyecek bir şeydi ama herhalde var böyle bir şey.
Evet, böyle bir şey var. Özellikle eski implantlarda e, M R biliyorsunuz manyetik alanla çalışan bir şey.
Hı hı. Evet.
Vücudunuzda hiçbir metal kalması lazım. Vücut içinde olan şeylerin, bazı metallerin aşırı ısınmasına sebep olabiliyor.
Aa.
Ama protezde kullandığımız titanyum böyle bir şey değil. Biz protezin olduğu yerin bile e, M R'ını çekmesini sakınca görmüyoruz.
Son sorumuz da şu olsun. Kireçlenme tespit ettiğiniz herhangi bir e, eklemde e, ameliyat çeşitli sebeplerle yapamadınız diyelim ya da yapılmadı. Tedavi edilmedi, öyle sorayım ben, boş verin. Tedavi edilmedi, ne olur?
Şimdi bu e, o safhaya, protez yapılacak safhaya gelmiş bir hastaysa tedavi edilmezse gittikçe ağrıları artar. Bunun son noktası gece istirahatte olan ağrılardır. Ağrıyla uykudan uyanmaktır. E, bu ağrı tarafı. Diğer taraftan hareketlere gelince hareketler de gittikçe kısıtlanır. Önce içe doğru çevirme, kalçanın içe doğru çevirme hareketi kısıtlanır. Sonra bütün kalçayı içerisine alır e, ve kalça e, en son safhada bir donuk kalça haline gelebilir. Hmm. Bu dolaylı olarak bu defa vücuttaki e, komşu eklemlerde yüklere bindirmeye başlar. E, mesela kalçasında bir problem varsa dizi anormal baskıya bağlı olarak orada artroz gelişir. E, sıklıkla yine kalça bölgesinde artroz olduğu zaman bel bölgesinde problemler çıkar. E, bu tür e, etraf dokularda da başka hasarlara sebep olabilir.